Merhaba arkadaşlar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldiniz. Size bugün makrome ipinden bileklik modelini göstereceğim. 1,5 metre iki ipten oluşuyor. 1,5 40 santim başlıyoruz örneğimize. Böyle bir bant yardımıyla devam ediyoruz örneğimize. Şu şekilde arkadaşlar, şu ebatını 5 santim pay bırakacaksınız ki bağlamanız için. Uzun ipten 1,5 metre olandan ortasına alıyoruz. Şu kısa 40 santimi şu şekil bağlıyoruz. Arkadaşlar bakın şu şekil başladık. Şimdi uzun olanı kenara alıyoruz. 1,5 metre olandan kenara alıyoruz. Pardon arkadaşlar. Kenara aldıktan sonra 30-40 santim olanı ortaya alıyoruz. Başlıyoruz düz örneğimize. Sağdan soldaki ipi böyle alttan geçiriyoruz. Şu şekil geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, sağdan soldaki ip alttan geçiriyoruz. Şu şekil. Çok yavaş gösteriyorum size öğrenmeniz için. Tekrar soldaki, sağdakini, soldakinin üstten alttan geçiriyoruz. Şu şekil tekrar sağ. Modelimiz bir sağlı sollu üstten alttan geçirilerek devam ediliyor. İsteyen boncuk takabilir, istemeyen takmayabilir arkadaşlar. O tercih meselesi. Evet arkadaşlar, size göstermek amaçla ortasına boncuk takıyoruz. Biraz zor takılıyor iki ip arasında. Şu şekilde arkadaşlar. Devam. Tekrar sağdan soldaki ipi şu şekil geçiriyoruz. Ay pardon. Sağdan soldaki altta geçiriyoruz. Şu şekil. Tekrar sol. Sağdakini alttan geçiriyoruz. Şu şekil. Arkadaşlar şu şekilde devam ediyor. Sizin kafanızı fazla yormayın. Önce de yaptığım modeli size göstereyim. Şu şekil olacak. Bu tercih meselesi. Boyutu, ebatı, model, boncuklar size kalmıştır. Abone olmayı unutmayınız.